Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün Gusion oynayacağız. Karşıda Hayabusa var, Badang var. Biliyorsunuz son güncelleştirmede Badang'ı yükselttiler. Van Van var. Zaten Van Van şu an çok güçlü. Bakalım ne yapacağız bunlara karşı.
Mobile Legends. Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
Burada maviye gidiyorum. Maviyi alacağım.
Minyonlar doldu.
Büyük ihtimalle Tigreal gelecek. Zaten Tigreal'ler bunu hep yapıyor. Siz de biliyorsunuzdur. Evet. Gördüğünüz gibi Tigreal geldi. Ona biraz hasar vurmamız gerekiyor. Evet, fiskesini attı. Daha gelemez zaten. Gelirse de ölür. Bizim için sıkıntı yok. Ölürse de altın kazanmış oluruz. Ama bir daha gelmeyecektir büyük ihtimalle. Ölmez. Takım arkadaşlarım da yardım ettiler. Güzel bir şekilde maviyi aldık. Hemen 4 olmamız lazım. Biliyorsunuz Gusion 4 olmadan bir hiç. Yani 4 olmadan hiçbir şey yapamaz.
Geri çekil.
Gördüğünüz gibi redimizi de almışlar. Tank bizim oradayken gelmişler bizim redimizi almışlar. Burada 4 olmaya uğraşacağız. Başka bir derdimiz yok. Bunu almam lazım 4 olabilmem için. Olmayacağım yine ama az bir şey kalacak. Ama almam lazım.
Toplan.
Mavilerine baktım, belki mavi almamıştır. Yeniden doğmuştur mavi ama doğmamış. Evet, burada bıçağımızı tutturamadık. Evet, bıçağımızı tutturamadık.
İlk kan.
İlk skill'i yani. Ama burada Yuzong güzel topladı. Lunox'la beraber. Burada fiskesini attı, yoksa ölecekti. Burada direkt kaplumbağaya girip alalım. Zaten onlar ormancıları ve midinde gördüğünüz gibi çok az canı kaldığı için burada bizi kimse rahatsız etmez. Kolayca da kaplumbağayı alırım.
Geldiler ama çalamazlar çünkü benim ultim var.
Kaplumbağayı katletti.
Her şeyimi kullandığım için orada fight var ama ben tabii gidemem. Gitsem de bir şey yapamam şu an. Ben zaten geri düştüm. Bunu fırsat olarak değerlendirip mavimi alıyorum ben.
Geri çekil.
Burada döndüm ama öyle Yuzong ölmesin diye. Burada bütün ormanları toplama. Oh, burada kötü kaçırmışız.
Geri çekil.
Elimde biraz soğuk, ilk maçım o yüzden.
Bekle. Düşman katledildi.
Burada bunu Van Van da orada kestik.
Seri katil.
Kaçar diye ben ilerisine doğru attım köyü ama tutmadı.
Ulti kullanıma hazır.
Kulenin altına doğru kaçtı o.
Takım arkadaşın katledildi.
Orada da Popol olduğu için kolay bir şekilde kestik onu.
Geri çekil. Takımın bir kule yıktı. Geri çekil.
Burada birinci skill'i Kagura'ya tutturamadık. Tutturabilseydik zaten keserdik. Ama tutturamadık. Killer şanssız bir şekilde kaçıyor. Ya fiskiyle ya da önüne minyon çıkıyor. Bakalım.
Ulti hazır değil. Takımın bir kule yıktı. Bir düşmanı katletti.
Van Van'ı güzel bir şekilde aldık killini. Bizim bıçaklarımız çok hasar verdiği için
Harika oyun.
ultimi bile harcamaya gerek kalmadı zaten.
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Orada bir şey beni bozdu ama Badang'ın büyük ihtimalle şeyi
Düşmanı katletti. Altında öndeyiz. Hadi Lord'u alalım. Takımın bir kule yıktı.
yumruğu bozdu herhalde.
Kaplumbağaya saldır.
Gidemedim yani bıçağıma.
Savaş büyüsü hazır.
Neyse, şu an herhangi bir sıkıntı yok.
Savaş büyüsü hazır.
Pençem var. Gidip kaplumbağayı yine alalım. Öne geçtik şu an zaten.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Daha da öne geçelim.
Çalıda Van var ama kaçmasın diye benden bekledim biraz açığa çıkmasını ama çıkmadı. Orada risk belki kule altına girip kilini alabilirdim ama risk etmek istemedim. Çünkü arkadan Kagura geliyordu. Orada Tigreal'de güzel bir şekilde aldık kilini Kagura ile beraber. Güzel hareket yaptı ama ultim yoktu. Ultim olsaydı toplardım orayı. Ultime 2 saniye vardı. O yüzden bir şey yapamadım. Zaten burada da yazayım. Haberi olsun.
Ulti hazır değil.
Yazdım ki fitlemeye bazen yer arıyorlar. Niye sattım falan filan diye. O yüzden hani bilsin benim ultim daha gelmemişti diye.
Geri çekil.
Gelseydi girer toplardım zaten.
Toplan. Ulti hazır değil.
Gusion gerçekten çok sevdiğim bir karakter. Gerçekten yetenekleri falan çok hoşuma gidiyor. Bilmiyorum, sevmeyen de çok az kişi vardır diye düşünüyorum. Zaten Türkiye'de bayağı oynayan var. Evet, burada iki kili de güzel bir şekilde aldım. Burada Kagura bizi az daha tekliyordu ama tekleyemedi farm üstünlüğümüz olduğu için. Direkt burada job alacağım. Ondan sonra büyük ihtimalle değnek çıkarım.
Ulti hazır değil. Geri çekil.
Kar değnek diyorum. Kar sopası.
Lord'a saldır.
Hayabusa midi ultiledi. Hayabusa oynayanlar bunu yapıyor zaten.
Lord'a saldır.
Bazen ultiliyor hemen farmı alıp çıkmak için.
Bak burada da Q attık boşuna ama.
Saldır.
Kör noktası var oyunun. Oraya atılmıyor.
Savaş büyüsü beklemedi. Ulti hazır değil.
Allah ben hiç Lord'a vurmadan aldılar. Biliyorsun zaten Lunox çok hasar veriyor Lord'a falan. Çok kolay bir şekilde o ultisine, mor ultisini açtığı zaman çok kolay bir şekilde zaten Lord veya kaplumbağa o tür şeyleri kolay bir şekilde alabiliyorsunuz.
Önce koridoru ittir.
Burada kuleleri açmamız lazım. En azından şu ikinci kuleleri açmamız lazım. Burada güzel bir şekilde tutturdum ilk bıçağı.
Saldır!
Gerçekten güzel bir şekilde oradan minyonlar vardı ama orada tutturabildik.
Takımın bir kule yıktı.
Otomatik atsaydım büyük ihtimalle tutmayacaktı.
Düşman seri katile bağladı. Takımın bir kule yıktı. Buraya kadar. Ezip geçti.
Burada zaten maç bitecek herhalde. Çünkü 3 kişi ölü. Evet, burada hata yaptı Kagura. Onu da aldım.
Takımın bir kule yıktı.
Ve şu an benim hasarım çok fazla. O yüzden hani
Bekle.
affetmem. Hata yaptığında direkt zaten kesebilirim.
Takım arkadaşın katledildi.
Burada zaten maç bitti. Yu Zhong maçı bitirdi. Bu arada herkese hayırlı Ramazanlar. İnşallah günleriniz iyi geçiyordur. Videolarımı beğeniyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Like ve yorum atanlara teşekkür ederim. Abone olanlara da teşekkür ederim. Bana destek verenlere çok teşekkür ederim. Bir dahaki videoya görüşmek üzere.